Yarışma öncesi herkeste bir stres, bir çalışma. <laughs> heyecan. çalıştım, çok bir şeyin bir şeyin Şu an sesleri çok heyecan. ilgilendiriyorlar. Sahne öncesi hazırlık. Hazırlıklar devam ediyor. efendim? Almanca söyledim evet doğru. Sevgili jürimiz. Efendim? adil puanlarınızı bekliyoruz. Bilmiyorum Ahmet de çalışırsa olabilir. Aynen. Evet sahne öncesi çalışmalar devam etmekte. Bizi çekiyorsun abi. Aynen. Sahnedeyken de çekilmeyi bekliyoruz. büyük <gülüyor> <sakinlerim>. <gülüyor> Yani bu geceyi birinci noktalayacağız.